Merhaba, ben Enver Yılmaz, İzmir Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Spor Faaliyetleri Biriminde şef vekil olarak görev yapıyorum. Aynı zamanda da Türkiye Olimpik Hazırlık Merkezi İzmir Koordinatörlüğü'nde mentörlük ve sporcu koçluğu yapmaktayım. Bu videoyu senin için çekmekteki amacım yapmış olduğun spora farklı bir bakış açısıyla da bakabilmeni sağlamak, farkındalığını biraz daha arttırabilmek, sporun fiziksel gelişiminin yanında psikolojik gelişimine de ne gibi artıları var bunlardan bahsedebilmek. Yani spor sana bugüne kadar neler kazandırdı psikolojik anlamda? Bugünden sonra da devam ettiğin sürece, bırakmadığın sürece sporu sana neler kazandıracak? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Bu çerçevede sporu tanımlarsak, spor hayatın ta kendisi. Bütün duyguları barındırıyor. Kazanmak, kaybetmek, mutlu olmak, mutsuz olmak, öfkelenmek, stres yönetimi, zaman yönetimi, stratejik düşünebilmek, sorumluluk almak, yetki vermek, analitik düşünebilmek, sosyal yönünün gelişmesi, liderlik yönünün gelişmesi gibi birçok artısı var. Spor yapan sen de yapmayanlara göre hayatı yönetme becerin çok çok daha gelişmiş oluyorsun. Ve bu gelişmişlik sana gerek okul hayatında, gerek normal hayatında, ilerleyen yaşlarında, iş hayatında çok büyük bir artı sağlıyor. Spora başladığımız ilk günden itibaren devam ettiğimiz sürece sporun sayısız değer filtresi var. Ve ben devam ettiğim sürece spora her gün, her antrenman bu değer filtresinden geçiyorum ve kendi hayatıma bir kazanım olarak bunları dahil ediyorum. Farkındayım ya da değilim ama spor sayesinde bugüne kadar birçok şeyi başardım. Birçok şeyin üstesinden geldim. Ne bunlar? Çok zayıftım, çok kiloluydum. Kimse bana inanmıyordu. Kimse beni önemsemiyordu. Ailemin içinde bazen sorunlar yaşanabiliyordu. Ailem başkalarının çocuklarıyla kendi yaşıtlarımla beni kıyaslıyordu. Ama sen spor yaptığın sürece, spor yapmaya devam ettiğin sürece bunların hepsiyle mücadele ettin ya da edeceksin. Yaşın ilerledikçe insanın sorunları, üstlendiği görevler maalesef azalmıyor, artıyor. Ama spor yapmaya devam ettiğin sürece senin geçmişinde de spor olduğu için sen bunları da büyük bir ustalıkla, büyük bir sanatla yönetebiliyorsun.
Evde kalmamız günler yaşıyoruz. Biliyorum ki sahayı, pisti, salonu, havuzu, ringi, kamp ortamını, yarışma anını çok çok özledin. Ama sana düşen görev bugünlerde kendin için, ailen için, sevdiklerin için, kulübün için ve temsil ettiğin ülken için, değerlerin için güçlü olmak. Beni sabırla sonuna kadar izlediğin ve dinlediğin için çok teşekkür ederim değerli sporcu arkadaşım.